İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün yine birlikteyiz. Bugün sizlere özellikle bir konuyu çok daha biraz daha ayrıntılı anlatmak istiyorum. O da mecliste e, muhalefet partilerinin tezkere karşısında takındıkları tavır. Ama ona geçmeden önce hemen e, şu konularda bilgi vermek istiyorum. Çünkü e, birkaç gündür hep tartışıyoruz. Bu Amerikan Büyükelçiliği'nin başlattığı ve diğer elçilerin de o dokuz ülkenin daha katıldığı E, konuda işte geri adım atıldı atılmadı falan artık akla ziyan tartışmalar oluyor. Ve e, yani ben şaşırıyorum yani bu kadar akıl tutulmasıyla nasıl gidebilir ve özellikle soldan ve muhalefetten gelenlerin de milli birlik, beraberlik falan filan gibi böyle laflarla bu işin arkasına takılıp Tayyip Erdoğan'a destek vermelerini e, ve e, çok iyi yapılmıştır demelerini anlamıyorum. Çünkü ya okumuyorlar hiçbir şeyi ya hiçbir şeyden anlamıyorlar. Böyle bu kadar akıl tutulması olamaz. Bakın şimdi birkaç şey var. E, Bir kere bilgiler artık sızıyor. Benim size dün anlattığım aynen gerçekleşmiş. İbrahim Kalın, efendim Çavuşoğlu, Çavuşoğlu'nun her şeye rağmen vatansever, aklı başında insanları devreye girmişler. Amerikalılarla pazarlıklar yapılmış ve anlaşılıyor ki bu kırk birinci madde tamamen bizimkilerin haklı. Çünkü neden? Amerikalılar ve diğerleri diyorlar ki ya kardeşim bizim burada söyleyecek bir şeyimiz yok ki. Biz sizin iç işlerinize karışmıyoruz. Ama siz uluslararası anlaşmalara imza atmışsınız, gelmişsiniz. E şimdi ben bunlara E, uymuyorum efendim, bunu ben, biz onu hatırlattık diyorlar. Onun üzerine yalvar yakar bizimkiler formül buluyorlar. Diyorlar ki bizim millete yutturabileceğimiz, çünkü bizim milletimiz pek dikkatli değildir. E, birçoğunun da eğitimi, kültürü düşük. Bizim onlara yutturabileceğimiz bir şey bulalım. Ne bulalım? Viyana Sözleşmesi'ne atıfta bulunun. Onun üzerine bunlar bakıyorlar Amerikalılar. Diyorlar ki tamam atarız, ne olacak yani, orada bir şey yok. Onun üzerine diyorlar ki biz söylediklerimizin arkasındayız ve Birleşmiş Milletler şey, e, Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine uyuyoruz. Yani biz sizin ülkeniz iç işlerinize karışmıyoruz. Karışmayacağız değil, zaten karışmıyoruz. Şimdi bunu alıyorlar Tayyip Erdoğan'a diyorlar ki efendim böyle nedir bu diyor tabii o herhalde. Efendim diyorlar bu müthiş bir geri adım. Aa o zaman tamam affettim onları. Vatandaşa göre efendim işte krizi çözdü bilmem ne. Ha şimdi sonuçta elbette krizin çözülmesi gerekiyordu. Çünkü böyle bir şey olamaz. Yani savaşta bile olmayacak bir şekilde on ülkeyi birden, üstelik de on ülkede seninle ilgili çok ciddi yaptırımlar yapabilecek güçte ekonomik olarak, siyasi olarak da niye? Ya G yirmide ya Avrupa Birliği'nde ya NATO'da senin karşına çıkıyorlar. Neyse sonuçta krizi atlatıyoruz. Ama bakın son açıklama aynen şu. Büyükelçiler, Amerikalı Büyükelçi Amerika Beyaz Saray'a soruluyor. Dışişleri Bakanlığı'na gönderildi diyor yapılan. Şimdi diyor diyor ki Amerika Beyaz Saray Sözcüsü diyor ki bu şekilde değerlendirilmemeli. Yani geri adım attı sözünü hatırlatıyorlar. İşte orada bizim gazeteciler gibi sorular önceden falan verilmiyor. Direkt güm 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 sorabiliyorlar ve onlar da ne gerekiyorsa öyle cevap veriyorlar. Yani işte demokrasi anlayışı, kültür farkı bu. Ondan sonra benim burada bir takım aptallarım, efendim Amerika'da demokrasi yoktur da aslında o da falan değil kardeşim. O sana bana geç. Şimdi bak aynen şunu söylüyor. Geri adım mı attınız sonra? Bu şekilde değerlendirilmemeli. Türkiye dahil tüm dünyada gazeteciler ve aktivistlerin gözaltına alınması konusunda konuşmaya devam edeceğiz. Bu konuda olduğu gibi endişe duyduğumuz konuları hem özel olarak hem de kamuoyu önünde gündeme getiriyoruz diyor. Ve şimdi arkadan bir şey daha geliyor. Hemen bu hafta sonunda G yirmi toplantısı var ve Tayyip Erdoğan çok hazır. Biden'la görüşecek ve nasıl heyecanlılar. Çünkü neden? Tayyip Erdoğan Biden'la görüşecek. Şu anda A K P'liler için daha önemli bir şey yok. Biden'la görüşeceğiz ve ona <laughs> filan. Çünkü öyle zannediyorlar. İçeri giriyor, pat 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 veriyor, veriştiriyor filan zannediyor. Onun için önemli. Bak o konuda bak ne oluyor. Soruyorlar Biden görüşecek mi Tayyip Erdoğan? O da diyor ki programda yerimiz var. Programa başka ikili gelişmeler için son şeklini vermek üzere çalışıyoruz. Bilindiği gibi Haziran ayındaki ilk yurt dışı seyahatinde Türkiye Cumhurbaşkanı ile görüşmüştü. Önümüzdeki günlerde uçakta başkanla birlikte seyahat edecekler için daha fazla bilgi verebilmeyi umuyoruz. Yani şunu demiyor ki efendim tabii ki görüşecek ama programımızda var. Zaten görüşmüştü. Yani görüşmesek de olura getiriyor. Bir, iki, bakın bunlar hep Türkiye'ye hakaret cümleleri. Şimdi İngiliz Dışişleri Cumhurbaşkanı'yla e, vallahi falan böyle bir şey olmaz. Görüşecek ya da görüşmeyecek. Programda var ya da yok. Ama bak burada belli ki bir şey daha istiyor. Arkadaş şu bizim istediğimizi de yapsın, o zaman görüşeceğiz. O zaman sevecekler falan filan. Geçelim. Şimdi geleyim esas konuya. Bu çünkü çok daha önemli bence. Neden? Bakın muhalefet bana göre çok büyük bir şeyi kaybetti. E, çünkü hani bu seçimlere ortak girme, ortak aday, zart zurt filan yapıyorlar yani. Ve bizim milletimiz de çok heyecanlanıyor ya. Abi iktidar yıkılsın da nasıl olursa olsun falan havasına giriyor. İşte o kadar işte kolay değil. Bakın bu olay, e, tezkere olayı muhalefetin gerçekten birlik beraberlik için yani bir konuda ortak hareket edemeyeceğini göstereceği bir şeydi. Ama yine gördük ki sağ, sağ görüş yine korkuya kapıldı, yine panikledi, yine popülizme kaçtı, yine halk goygoyculuğuna gitti ve bana göre çok şey kaybetti. Ha efendim bundan sonra bu olur mu olmaz mı bilemiyorum ama Meral Akşener çok umutluydu. Ama tam bir sağ politik örneği gösterdi. Korkak, korkak diyorum bak. Çünkü bunlar çok korkuyorlar kardeşim. Neden bilmiyorum. Korkak davrandılar ve tezkerede gitti evet oyu verdi. Şimdi evet oyu verirken ki gerekçeleri olağanüstü kötü. Efendim neymiş? Bu mesele milli mesele. Ulan neresi milli mesele? Neresi bana bir söyleyin. Bunun neresi milli?
otuz kilometre içeride askerim var. Hepsi o. Şimdi diyor ki e, bizim e, üzüldüğüm şu Ergenekon'dan, Balyoz'dan yatmış bu iktidarın ve onun e, şeycisi, yancısı, e, pis işlerini yapan cemaatin bütün şeyine uğramış bir takım generaller, eski general. Ama efendim işte askeri şeyler falan abicim Allah aşkına. Milleti de kandırmayın, kendinizi de kandırmayın. Artık bırakın bu Tayyip Erdoğan'ın çok iyi adam olduğunu anlatmaktan. Bakın aynen de bunu söylüyorum. Çünkü sonuç hep buraya gidiyor. Neden? Bakın şu. Diyor ki efendim işte Afganistan'dan Amerika'nın çıkması gibi çok şey de olabilir. Kardeşim Amerika Afganistan'dan ancak hava yoluyla ve oradaki bütün güçlerini uçaklarla götürebiliyor. Senin öyle bir derdin yok. Sen zaten aptalca ve lüzumsuz bir şekilde girmişsin Suriye'ye. Hiçbir işin yok ve hala yok. Bu tezkere bir şeydir. Verme kardeşim. Çık gel. Geri gel. İdlib'de ne işin var benim? Afrin'de, Elbap'ta. Terörü kesiyor. Hangi terörü kesti? IŞİD terörü büyüdükçe büyüyor. Da başına daha da büyük bela. Ama bakın şu duygudan gelelim bu şeylere, bu tarafına bırakayım. Şu duygudan artık kurtulmalı bu şey. Arkadaş askeri bir şey olduğu zaman hemen milli manevi bilmem ne gücümüz falan yok. Çünkü o asker zaten senin emrinde değil ki. O asker zaten Tayyip Erdoğan istedi diye orada. Yani o askerler öyle bir derdi var mıydı efendim biz Elbap'a gidelim, şeye girelim filan. Ha sorarsan böyle efendim böyle böyle. Çünkü neden? Politikaların hiçbirini askerler karar vermiyor. Sarayda bir takım adamlar var. Amerikalılarla bilmem neler. Senin Suriye'ye girişin acaba gerçekten kendi iradenle mi? Ve senin askerin talep ettiği için mi? Askerin talep edecek bir hali yok zaten. Asker farkında değil artık ne olup ne bittiğini. Amerika'ya bakıyorlar. Amerika diyor ki gir diyor. Buraya soruyorlar. Gir, girelim o kadar. Yani böyle bir inisiyatif falan kullanılmış değil. Onun için mesela şeyin e, e, İYİ Parti'nin bu söylemi, Zafer Partisi diye işte Ümit Özdağ. Hepsi bak hepsi sağ kafa. Hepsi kapitalist kafa. Hepsi sömürüden yana. Esası o şimdi. Kimseyi kandırmayalım. O kafa hep bakın burada popülizm yapıyor. Hep korkak davranıyor. Hep eyyamcılık yapıyor. Şimdi niye yapıyorlar efendim? Çünkü A K P diyecek ki H D P ile oy kullandı bunlar. Efendim teröre karşı bizim milli zaten öyle yaptı. Milli meselede bizi boş bırakıyor. Bakın size ben bir şey söyleyeceğim. Tayyip Erdoğan'ı devirmeniz artık mümkün değil kardeşim. Söylüyorum bak. Çok net. Çünkü neden biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan uluslararası alanda sürekli güçleniyor. Sebep muhalefet. Çünkü muhalefet Tayyip Erdoğan'ın yaptığı, bu iktidarın yaptığı her hatalı politikanın arkasında. Hepsini destekliyor. E şimdi ben de bakarım abi Almanım. Dönüyorum diyorum ki kardeşim yani Tayyip Erdoğan o kadar güçlü ki muhalefet hep arkasında. Bakın Biden, Biden ta bin dokuz yüz seksenden bu yana ilk defa kaç yıl olmuş? kırk yıl. kırk yıl sonra ilk defa Ermeni soykırımı diye tanıyor.
Ve benim muhalefetim, sağ muhalefetim ve sol muhalefetim birleşiyor. Biden'ı eleştiriyor ve parlamentonun ortak bildirisine imza atıyor. Abi o gün bitti zaten. Çünkü sen teslim oldun ve dedin ki Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her şey doğrudur kardeşim. Dünyaya öyle ilan. Dünya senin içinde olana yok laiklikmiş, yok okullarda bilmem ne olmuş, yok fakirleşmiş, yok zenginleşmiş, yok o çalmış. Ona bakmaz. Neye bakıyor? Ha bu ülkeler bütünüyle bana karşı. Sen Tayyip Erdoğan'a dönüp de kardeşim kırk yıl sonra nasıl oldu da Biden'ın böyle bir şey yapmasına sebep oldun? Nasıl oldu da bunu önüne geçemedin? Nasıl oldu da bu kadar beceriksiz, kötü bir dış politika uyguladın demiyor da Biden'a diyor ki haddini bil. Abi o zaman olmaz. Ondan sonra geliyoruz efendim terörle mücadele. O şeyde Rusya bir şey oluyor. Hep beraber biz milli birlik beraberlik. Nesi milli birlik beraberlik? Sen gidiyorsun adamın uçağını düşürüyorsun. Ondan sonra da ben düşürdüm ben düşürdüm diyorsun. Öbürü diyor ki hayır ben düşürdüm diyor. En sonunda sıkışıyorlar. Bakıyorlar ki pabuç çok pahalı. Cemaat yaptı diyorlar. E sen bunun da arkasında bildiri imzalıyorsun Rusya'ya karşı. Putin'i eleştiriyorsun. E şimdi Putin de bakar. Abi ben Tayyip Erdoğan'dan niye Tayyip Erdoğan'la didişeyim ki? Bütün Türkiye arkasında. Şu anda öyle oldu. Ha dün bütün şey C H P bana göre hakikaten olağanüstü bir şey yaptı ve ilk defa korkmadan, hiç korkmadan gitti hayır oyu verdi. Bakın şimdi bakıyorsunuz hemen H D P ile beraber oy kullandı. C H P'nin içinde de bir sürü ahmak var. Bak söylüyorum hiç bana bozulma. Bir sürü ahmak var. Onlar da şimdi efendim işte H D P ile yan yana göründük de bilmem ne. Kardeşim ya ülke gerçeklerini bileceksiniz ya da defolup gideceksiniz. Bu kadar basit. Ya çıkacaksınız diyeceksiniz ki arkadaşlar biz bundan sonra Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız. Hepsi o çünkü. Ya da haysiyetli bir politika uygulayacaksınız. Yok böyle şey ya. Bir öyle yapacağım, bir böyle yapacağım. Burada böyle, orada böyle. Seçim kazanırsın. Nah kazanırsın. Kazanamazsın ki kardeşim. Senin seçim kazanma şansın yok ki bu durum. Vatandaş niye oy versin? Mesela ben şimdi düşünüyorum. Arkadaş sen kritik durumlarda, efendim Türkiye'nin en hassas anlarında Tayyip Erdoğan'ın arkasına geçersen, ben sana niye destek vereyim? O zaman ne güzel işte. Bugün vatandaşın büyük bir bölümü, bak o hani cahil cühela dediğim var ya, hemen uyanır burada sağduyulu. Diyor ki arkadaş Tayyip Erdoğan doğru yapıyor demek ki. Bak arkasındalar. O zaman sen eleştiremezsin kardeşim. Eleştiremezsin. Yani kalkıp da hala hele o şey lafı efendim muhalefet şeyi koyuyoruz buna. E, iki seneye karşı çıkıyoruz. Askerimizin orada şehit olmasını istemiyoruz ama de, bittin kardeşim sen. Bu an itibariyle işte sağ kafa bu. Mecburen bakın ben solculuk iyidir falan demiyorum ama sağ dediğin aha işte bu. Ve bunun olması hakikaten son derece e, benim için üzücü. Ha, C H P'ye gelince C H P hakikaten on dört tane madde sıralamış ama C H P'de ben şu hatayı görüyorum. Arkadaş, Genel Başkan Meral Akşener'le konuştum.
Zorlayacaktın onu. Zorlayacaktın, hayır oyu vermeyecektin o zaman. Sen de katılmayacaktın. Diyecektin ki parlamento zaten böyle, ben katılmıyorum. Şimdi sen katılarak hayır oyu verdin. Çok güzel on dört tane madde sıralamışlar. Onları e, yani uzun uzun anlatmayayım. E, bugün e, kimi gazetelerde var ama yani en azından şu var kardeşim, kimliği belirsiz bir yabancı güç var. Yabancı asker de konuşlandırıyor. Kim bu? Hindistan mı, Pakistan mı, efendim Afgan askeri mi, Taliban'ı mı getireceksin, IŞİD'i mi, neyi getireceksin? Ha bunu benim eski askerlerim, efendim şey o, o balyozcular filan, yani bazıları, yani üzülerek söylüyorum çünkü hakikaten kahroluyorum. Ya onların da böyle davranması. Efendim orada işte bir eskisinde de var bu çünkü olabilirmiş. Olamaz kardeşim diyeceksin. Ya bir tavır koyun lan, bir tavır koyun. Korkmayın bir kere de be. Ya bu millet sizi anlar anlar ama bak böyle yaptığın sürece sizi bu milletin de anlaması mümkün değil. Yaşa var ol Tayyip Erdoğan, helal olsun Tayyip Erdoğan. İşte her şeyi bilen adam. E sen her yaptığı yanlışı bu şekilde e, onaylarsan arkasından, kardeşim senin seçim kazanma falan şansın yok, unut. Ha Cumhuriyet Halk Partisi de ben de derim ki arkadaş bay yoluna devam etsen. Adayını da çıkar, kimi göstereceksen çıkar. İkinci tur belirler. Ne yapalım yani, dünyanın sonu değil. Çünkü onursuzca halk goygoyu yaparak kendini böyle koruduğunu zannederek yola devam edecekse etme, daha iyi. Boş ver. Bir anlamı yok. Ama bunların söylenmesi gerekiyor. Bugünkü konuşmamı tahmin ediyorum çok sert oldu. Biraz fazla oldu. Hatta konuşurken bile düşündüm. Acaba yeniden mi? Hayır. Bu korkaklıktan vazgeçene kadar bu tonda konuşmak gerekiyor. Çünkü muhalefetin, özellikle sağ muhalefetin en büyük handikapı bu. Korkak. Korkuyor. Korkmayın kardeşim. Hepsi Tayyip ve e, görüyorsunuz değil mi efendim? Biz milli meselelerde beraberiz. Çünkü o gidecek zavallı insanlara. Çünkü öyle aptal muamelesi yapıyor ya iktidar. Aynı muameleyi sağ muhalefette yapıyor. Aptal nasıl olsa bunlar. Gördüğünüz gibi milli meselelerde birlik beraber. Oğlum o senin milli birlik beraberlik dediğin olayda ne oluyor? Tayyip Erdoğan alıp başını gidiyor. Ben de bugün Amerika olsam bir dakika şaşmam, Tayyip Erdoğan'ın arkasında dururum. Aptal mı herif ya? Çünkü bakıyor lan bunlarla ne yapacağım ben diyor. Hem öyle böyle yapıyorlar hem böyle böyle. Sonunda da geliyor. Ha, hiç olmazsa burada tamamen uysallaşmış. Dışın Amerika'dan, NATO'dan, Avrupa Birliği'nden her geleni emriniz olur abi diye yapan bir iktidar var. Ben şimdi ne diye diyor bunlarla diyor, bunlar salaklık yapacaklar diyor. Çünkü ara sıra diyor kendileri göstermek isteyecekler. İyisi mi diyor, bak ne güzel. Eh adam diyor o kadar başarılı ki diyor, en kötü işini bile diyor arkasına alıveriyor diyor muhalefette. E ben onunla beraber olurum diyor.
Durum bu kadar vahim yani. Onun için ben dün çok üzüldüm. Dün bir şey bekliyordum. Burada C H P'yi yaptığı müthiş bir olay, fakat suçladığım konu şu arkadaş. Meral Akşener'le bir gün önce konuştunuz. Orada hani ben iyi polis, sen kötü polis falan havasına girmeyecektiniz. Net tavır koyacaktınız. Ben yokum arkadaş. Senin bu şey, seç, oylamaya katılma ya. Niye? Bak, evet vermek, onaylamak. Ben bu oylamaya katılmıyorum. Hayır, yapamazlar. Çünkü neden? Korkaklar. Korkak siyasetle hiçbir yere varılmaz. Ben Meral Akşener'den çok umutluydum. Şu umut bugün itibariyle o umudum gitti. Hatta bu hafta konuşacaktım. Yani hazırlıyordum da ya bak merkez sağı toparlıyor. İşte bu şeyle C H P ile başa baş bile gelebilir. Ve seçim sonucunda da yani iki tane güçlü merkez sağ, merkez sol partiler ulusal birlik hükümeti gibi de hükümet kurabilirler diyecekken şimdi bakıyorum korkaklıkla bir yere gidilmez. Bu kadar basit. Şimdi bana çok öfkelenebilirler, çok kızacaklar olabilir ama bunları da söylemezsek eğer gerçekten e, yani e, biz de görevimizi yapmamış oluruz. Ha, bundan sonra durumlar değişir, öyle derler ama bu çok kötü bir sınavdı ve o sınavın bilemiyorum ama e, bedelini bir şekilde herkes ödeyecek, ülkemiz ödeyecek. En çok ona kızıyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.